Hepiniz Gel Bizden Ye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte %100 orijinal cupcake yapacağız. Hem iç dolgusuyla hem de kabarmasıyla olsun gerçekten de tam da istediğiniz sonucu alabileceğiniz bir cupcake tarifi. O yüzden sizin yapmanızı kesinlikle şiddetle önerdiğim bir tarif. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında görüşlerinizi, önerilerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdiden izleyenler için iyi seyirler. İlk önce olarak 125 gram kadar tereyağımı ve 80 gram kadar da bitter çikolatamı küçük tencerenin içerisinde eritiyorum. Daha sonrasında ise soğumaya alıyorum. O sırada da ben cupcake'imin harcını yapmaya başlayacağım. Cupcake'in iç harcı için 3 adet yumurtayı ve 1 su bardağı toz şekerini çırpma kabımın içerisine ekliyorum. Daha sonrasında ise tamamen karışana, köpük köpük kıvam oluşana kadar mikserle çırpmaya devam edeceğim. Şeker ve yumurta birbiriyle iyice karıştıktan sonra ise eritmiş olduğum bitter çikolatamın içerisine 1 çay bardağı kadar süt ekliyorum ve yine öyle karıştırıyorum. Daha sonrasında bu cupcake'in iç harcı için yavaşça içerisine ekleyeceğim ve mikserle çırpacağım.
Bitter çikolatayı da güzelce karıştırdıktan sonra ise 1,5 su bardağından 1 yemek kaşığı kadar az unumu elek yardımıyla yavaşça karışımın içerisine ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Tüm malzemelerimi karıştırdıktan sonra ise 1 yemek kaşığı kadar kakao, 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozunu yine karışımın içerisine ekliyorum ve son olarak da karıştırıyorum. Cupcake kağıtlarını muffin kalıplarının içerisine yerleştiriyorum. Daha sonrasında hazırlamış olduğum iç harçlarımı cupcake kağıtlarının içerisine döküyorum. Benim aparatımın ucunda bir sıkıntı olduğu için daha sonrasında kaşıkla dökmeye devam edeceğim. Bilginiz olsun. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Ben birazcık ilk turda fazla doldurdum. Zaten siz de şimdi göreceksiniz. Ve güzel kabardığı için şişiyor ve taşma yapıyor. O yüzden siz şimdi gördüğünüz miktarın yarısı kadar, yani o kağıt kapsülün yarısına kadar doldurmanız da kafi. Hatta sondaki cupcake'lerim zaten öyle doldurmuş haliyle. İlk turdakiler ne yazık ki taştı. Bunu da size söylemek istedim.
Daha önce 170 derecede ısıtmış olduğum fırınıma gönderiyorum. Yaklaşık olarak bir 20 dakika kadar sonra pişiyor. Kürdan yardımıyla da kontrolümü yapıyorum ve cupcake'lerimi çıkarıyorum. Sonuç bu şekilde oldu. Görüyorsunuz, sanki sufle yapmışsınız gibi bir görüntü var. Böyle hani çiğ gibi duruyor ama içi hiçbir şekilde öyle değil. Zaten onu da göstereceğim. Kabarmasıyla olsun, zaten onu da görüyorsunuz. Harika bir cupcake oldu. O yüzden size diyorum bu tarifi mutlaka deneyin diye. Bundan sonraki aşamalarda artık bizim zevkimize ve keyfimize göre de değişiklik gösterecektir. Ben burada soslarımı kullandım. İşte vanilya sos, çikolata sos ve frambuaz soslarımı güzelce cupcake'in içerisine sıktım. Hem yerken ortasından sosu çıksın diye gerçekten de güzel olmuştu. Hem de üst kısmında kullandım. Bir önceki yaptığımda krem şanti kullanmıştım. Dediğim gibi bu aşamalar kişinin zevkine göre değişebilir. Nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ardından da yine üst kısımlarını da sosla süsledim ve almış olduğum çubuklarımı yerleştirdim. Benim süslemem bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, cupcake'lerimin artık son hali bu şekilde. Gerçekten hepsi birbirinden tatlı duruyor. İnsan böyle yemeğe kıyamaz. Şimdi tadım kısmını da göstereceğim zaten. İçinin nasıl diriliğini, hani çiğ kalmadığını, çünkü üst kısmı sufle gibi duruyor. Hani sanki içi de çiğ olacakmış gibi ama hiçbir şekilde öyle olmuyor. İç dolgusunu da ayrıca görmüş olacaksınız. Kabarmasını da aynı şekilde. Benim videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında görüşlerinizi, önerilerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.